Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, ee, şimdi görüyoruz zaten yani şöyle baktığımızda her canlı, her eşya hatta cansızlar da dahil olmak üzere. işte burada mesela gördüğümüz bu masa, elimizdeki kağıt, işte kameralar falan Bunlar eskiyor. Zamanla yıpranıyor. Bozuluyor. Ee, şimdi bu dünya ve içindekiler böyle de mesela dünya dışında uzayı düşünelim. Işte galaksiler var. Değişik e, gezegenler var. Bunlar içinde bu kader aynı mıdır? Geçerli midir yani? Belli bir süre sonra yıpranma hatta ölme. Şimdi Mustafa Bey allah Te'ala Teala Nun ayet i kerimeler, ta şeyden Âli Aleyhisselam'dan itibaren kitaplar gelmemiştir. Ee, bütün ilahi kitaplarda Allah'ların bildirdiği, yani gönderdiği kitapların hepsinde bildirdiği bir şey var. En son Kur'an-ı Kerim'de Kasas Suresinin son ayetinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki her şey yok olacaktır. Yalnız o kalacaktır. Yani o sorunun cevabını ayet-i kerimeler vermiş. Ben, gitmiş yani. Efendim bütün galaksiler Evet bütün galaksiler. Çünkü e, yedi kat gökler deniyor. Biz sadece birinci kat semadayız. Hatta Kur'an-ı Kerim'de yine biz insanın lehine olarak birinci kat semayı, birinci kat semayı, yıldızlarla süsledik. Hatta İmam-ı Gazali Hazretleri bir kardeşi var. Ahmet Gazali, Mahmudullah Ali. Bu zat duruyor ki bu e, yıldızların, ondan sonra ayın, güneşin yaratılması hep diyor sizin içindir belli bir zaman diliminin üzerinde geçmesini iyi kavramanız, anlamanız içindir. Yoksa Allah-u Teala bunlara ihtiyaç yoktur buyuruyorlar. Bu gördüğün birinci, birinci katsama. ki bugün insanlık elindeki aleti de edevarlarla boyuna uğraşıyor işte. Kaç ışık yılı ötede bir gezegen daha ya da bir galaksi daha. Bu hep birinci kat semada. Ve ikinci kat büyüklüğü yanında buyuruluyor. Din kitaplarının bazılarında. Birinci kat sema, Çöle atılan yüzük gibi kalır. Üçüncü katın büyüklüğü yanında ikinci, yukarıya doğru gittikçe inceleyip yani büyüklüğünü hayal bile edemiyorsun. Büyüklükten hayal bile edemiyorsun. Bütün bunlar yok edilecek mi? Evet, yok edilecektir. Cenab-ı Hak yoktan var etmiştir ve devamlı kalacak iki yer yaratmıştır. Cennet, cehennem. Bunun dışında bu galaksiler dahil, yedi kat gökler ve içindekiler dahil yok edilecektir. Bugün samimi olarak gayret eden, çalışan ilim adamları, İlim adamları belli bir noktaya doğru gidiyor. Diyor ki, bir misal vermişler mesela bazı kitaplarda var bu miselleri. Yani e, asorlide uğraşan e, ilim adamları diyorlar ki yani gülün işte çiçek açmadan önce bir tomurcuğu var. Bu önce böyle tomurcuk gibiydi. Böyle yavaş yavaş açıldı, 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 açıldı. Hala genişliyor diyor. Uzay genişliyor diyor. Hala genişliyor. Sonra diyor tekrar bu yaprakların döküldüğü gibi dökülecek. ilk halinin o tohum haline geri dönecek. Dürülecek deniyor ya. Dürülecek deniyor tamam mı? Dürülecek deniyor. Kur'an-ı Kerim'de de, Kur'an-ı Kerim'de de açık net bir şekilde mesela El-Hakka suresinde bir ayet-i kerimede Suğra bir kere üfürülünce yeryüzü ve dağlar yerlerinden kaldırılıp silki, silkile, e, silkilecektir. O gün kıyamet kopacak, gök yarılacak ve dağılacaktır. Şimdi mesela burada silkilecektir. Şimdi Sıvı Bey biz zaten zamanında şeyi gördük. E, Maraş'ta başlayıp Hatay'da biten depremi gördük değil mi? Evet. Mesela ilim adam var diyor ki ya diyor o deprem diyor yani halı silkeler gibi oldu böyle. Halının ucunda Maraş'tan bir tuttu bir silkelendi. Ta şeyden çıktı Hatay'dan çıktı e, hatay duman etti gitti. E şimdi e, Cenab-ı Hak ayet-i kerimde buyur, gök yarılacak, özür dilerim. dağlar yerlerinden kaldırılıp silkilecektir. Ya bu, böyle. Bunu anlamak zor değil değil mi? Zor yaşadık değil. Yani. Tabii. Yaşadık Üçüncü yani. Şey yani şey yaşadık. Ve her şey yok olacak. Yine Kasas suresinde buyuruyor. Peygamber Efendimiz de kıyamet yaklaştıkça fitneler çoğalır. Gece başlarken karanlığın artması gibi olur. Sabah evinden mümin olarak çıkan çok kimse akşam kafir olarak döner. Evinden mümin çıktı, evine kafir olarak döndü. Akşam müminken gece safalarında imanlarını gider. Böyle zamanlarda evinde kapanmak, fitneye karışmaktan hayırlıdır. Kenarda kalan ileride, ileri atılandan hayırlıdır. O gün oklarınızı kırınız, silahlarınızı, kılıçlarınızı bırakınız. Herkesi tatlı dil, güler yüzle karşılayınız, evinizden çıkmayınız buyuruyor. Yani öyle zamanlar geleceğini Peygamberimiz haber veriyor. Bir hadis-i şerifte de bir zaman gelecek ki, Ümmetimde Müslümanlığın yalnız adı kalacak. Ben Müslümanım diyecek. Mümin olarak yalnız birkaç İslam adetini yapacak. İmanları kalmayacak. İmanlar kalmayacak. Kur'an-ı Kerim yalnız okunacak. Emirlerinden yasaklarından haberleri bile olmayacak. Düşünceleri yalnız yiyip içi, içmek olacak. Allah Teala'yı unutacaklar. Yalnız paraya tapınacaklar. Kadınlara köle olacaklar. Az kazanmakla kanaat etmeyecekler çok kazanınca doymayacaklar. Aa, açık ne bir şey görüyor zaten. İslam alimler büyükleri de olan İmam Rabbani Kutsal Sözcüsleri buyuruyorlar ki Hicri bin yılından sonra ahir zaman başlamıştır. Ahir zaman başlamıştır. Bunların hepsi tanıdık geldi zaten. Evet değil mi? Oluyor yani. Peygamberin bir hadis-i şerifte kıyamet alametlerinden biri ilim yok olacak. Din cahilleri çoğalacak. içki içenler ve zina edenler artacak. Yine bir hadis-i şerifte Allah-u Teala sizden ilmi almak için ilmi ile amil olan alimleri kaldırır. Onlar ölür ve öyle alim kalmaz. Cahiller kalır. Dinden sual edenlere kendi akılları ile cevap verip insanları doğru yoldan ayırırlar. Bugün açıkta bir şekilde biz bunu görüyoruz. Nakil değil kendi görüşü bana göre bana göre diye bir sürü aynı şekilde din adamı kılığında İster bu ilahiyatta olsun, ister Kur'an kursunda, da ise imatta olsun, nerede olursa olsun. Hatta iki kelime Arapçayı öğrenen bile kendisini allame can zannediyor. Okula girdim miydi? Maşallah. Hoca, hocalardan geçilmiyor. Müfessir çok. Müfessir çok, müştehi çok. Müştehi çok. <laughs> e, <müştehid gülüyor> hanımlar çok falan. Oho. Herkes kendi kafasına göre hüküm veriyor falan. Peki öyle bir zamanda el üstüne talimlerin kitaplarını bulup da onları okuyan kimse kurtulur yoksa kurtulamaz. Yoksa kurtulamaz. Ee, şimdi İbrahim Hakkı Erzurum Yazıyetleri Marifetname isimli bir kitap var. Bu zat o kitabında buyuruyor ki kıyamet alametleri çoktur. Hakikaten kitaplarda çok şey yapıyor. Biz işte o Marifet Name birkaçını buraya naklediyoruz. Kıyamet alametleri çoktur. Camiler çok, cemaat az olacak. Bugün yaşıyoruz. Binalar yüksek, elbiseler ince olacak. Kadınlar emir olacak, erkekler kadınlaşacak. Kıyamet alamet bula. Dolayısıyla Muhammed Aleyhisselam'ın kıyametten haber verdiği şeylerin hepsi doğrudur. Kıyamette her şey yok olacağı, göklerin yarılacağı, yıldızların dağılacakları, yeryüzünün dağların parçalanması ve herkesin mezardan çıkması, mahşer yerinde toplanması yani ruhların cesetlere girmesi, kıyamet gününün dehşeti, korkusu, kıyamette sual ve hesap, iyiliklerin ve günahların oraya mahsus bir terazide tartılması haktır ve doğrudur. Bu hakkak olacak mı? Evet olacak. Efendim ben, ben inanmıyorum. İnanmasın ne var. Bak. Kendine bakın ki. Neydin? Çocuktun. Sonra genç oldun. Sonra yaşlandın. Eğer varsa ömrün tabii. E Ondan sonra e on onda 11 işte. Mezar. Niye durduramadı? <laughs> Niye durduramadın bunu değil mi? Bazen ben gençleri böyle anlatırken işte biz gençken okula giderken saçımı ortadan ayırdım falan deyince çocuklar böyle bakıyor falan. Ben de neneme yapıştım bunu. İşte nenem Ahmet'i böyle anlatırdı falan. İşte ben köyün en güzel kızıydım falan filan. E tabii yaşlı hali ben böyle bakıyordum gülüyordum falan. Oğlum dedi ben dedi köyün en güzel kızı olmasam deden alır mıydı beni falan dedi. Latife eder bir kalacağız. E şimdi elinde değil. Hani diyor ki insan benim benim. E ya benim de saçlarım az ama gitti demek ki senin değil. E, derin aynı şekilde gidiyor eskiyor. Bir bebeğin derisiyle bizimki bir mi? Ya e, torunumun eliyle yan yana koyup. Onu ki berrak net. Benimki de öyleydi. Ama durduramadım. Onunki de öyle olacak. Onunki de öyle olacak. Allah Teala ömürler verse. Aha. Dolayısıyla bu dünyada yani kitap her talimlerde bildirmişler. Nakdet işte her şey fani, geçici. Ne ne fani. Malı da, mülkü de, ondan sonra makamı da, e, ne bileyim bedeni de, fiziği de hepsi Efendim neşesi de geçici, üzüntüsü de geçici, derdi belası da geçici, hiçbirisi daimi değil. allah Teala daimi olarak yarattığı iki yer. Cennet, cehennem. Bunun dışında yok. Dolayısıyla e, kıyamet koptuğu zaman ne birinci kat sema kalacak ne ikinci kat sema hepsi yok olacak. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.